İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde bir sunum yapan İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı İbrahim Turhan gençlere öğütler verdi. Turhan, İzmirlilere İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın başlattığı halka arz seferberliği hakkında da bilgi verdi. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı İbrahim Turhan, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde sermaye piyasası, Türkiye'nin gelecekteki fırsat penceresi konulu bir konferans verdi. İzmir Ekonomi Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Ekrem Demirtaş'ın da katıldığı konferansta öğrencilere hitap eden Turhan, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın başlattığı halka arz seferberliği hakkında bilgi verdi. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bünyesinde üç yüz altmış sekiz şirketin hisse gördüğü hisse senedi piyasası, tahvil ve bono piyasası, yabancı menkul kıymetler piyasası ve gelişen işletmeler piyasası olduğunu belirten Turhan, gelişen işletmeler piyasasının özellikle halka arz seferberliği açısından önemli olduğunu dile getirdi. Bugünkü küresel ekonomik krizin etkilerinin bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya krizinden daha derin sonuçları olduğunu belirten Turhan, bu krizin bin dokuz yüz doksan yedideki Uzak Doğu Asya krizinin son aşaması olduğunu söyledi. iki bin dokuz başından bugüne İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın sadece gelişmiş ekonomilerinden değil, gelişmekte olan piyasalardan da daha iyi performans gösterdiğini vurgulayan Turhan, yanlış politikalarla bozulmazsa Türkiye'nin de yüzde beş yedi arasında bir bantta potansiyel büyüme hızına sahip olduğunu vurguladı. Turhan, bugün yaşanan krizin Türkiye'yi Avro bölgesi ülkelerinden ayrı kıldığını da ifade etti.
Uluslararası piyasalarda Türkiye, Avro bölgesi içerisinde yer alan ve bu dünyanın en gelişmiş ekonomileri içerisinde ifade edilen ülkelerden, hadi ismiyle söyleyelim İtalya'da daha uygun şartlarla finansman bulabiliyor. İşte dünya birdenbire ne olduğunu anlamadan bu kadar kökten, bu kadar radikal, bu kadar önemli bir değişim yaşadı. İşte bu yaşadığımız krizin ikinci özelliği de bu.
Konuşmasında Türkiye'nin enflasyonda çok büyük bir aşama kaydettiğini de belirten Turhan, Merkez Bankası'nın doğru politikalarını sürdürerek enflasyonu tekrar düşüreceğini dile getirdi.